Semavi Kitaplara İman. Yüce Allah insanlara yine insanlardan peygamberler göndermiştir. Bu peygamberlerden bir kısmına da kendi emirlerini ve yasaklarını, kendisine ibadet şekillerini öğreten kitaplar indirmiştir. Bu kitaplardan bir kısmına suhuf denir. Bunlar birkaç sayfalık kitaplardır. Kitaplardan dördü de büyük kitaplardır. İnişleri şöyledir. 10 sahife Hazreti Adem'e, 50 sahife Hazreti Şit'e, 30 sahife Hazreti İdris'e, 10 sahife Hazreti İbrahim'e verilmiştir diye rivayet edilir. Büyük kitaplara gelince, tarih sırasına göre bunlardan birincisi Hazreti Musa'ya verilen Tevrat'tır. İkincisi Hazreti Davud'a verilen Zebur'dur. Üçüncüsü Hazreti İsa'ya verilen İncil'dir. Dördüncüsü de bizim peygamberimize verilen Kur'an'dır. Yüce Allah bu kitapları vahiy yolu ile göndermiştir. Ya Cibril-i Emin adındaki bir melek aracılığı ile bildirmiş yahut başka bir şekilde ilham etmiştir. Bu kitaplara ilahi kitaplar denildiği gibi taşıdıkları yüksek vasıftan dolayı semavi kitaplar ve Cibril-i Emin aracılığı ile indirilmiş olduklarından da münzel kitaplar denir. Yüce Allah'ın büyük kitaplarına iman etmek her mümin için farzdır. Biz bütün diğer milletlerin ellerinde bulunup da semavi oldukları söylenen kitaplara değil de Allah'ın aslen peygamberlerine göndermiş olduğu kitapların tümüne iman ederiz. Çünkü Kur'an'dan başka olan kitaplar değişikliğe uğramışlar. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir sözü zamanımıza kadar değişmediği gibi kıyamete kadar da değişmeyecektir. Çünkü Allah onu değişiklikten koruyacağını yine Kur'an'da bildirmiştir. Bütün semavi kitaplar insanlar için birer rahmet olmuşlar ve hak yolu göstermişlerdir. Onun için hepsine iman etmek zorundayız. Bu kitaplardan herhangi birini inkar etmek hepsini inkar demektir. Gerçek mümin o kimsedir ki Yüce Allah'ın bütün kitaplarına inanır. Yüce Allah'ın en son kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e sarılır ve onun hükümlerini gözetmeye çalışır. Bugün Kur'an-ı Kerim'den başka diğer semavi kitaplar tüm olarak yeryüzünde mevcut değildir. Aradan asırlar geçmiş ve birçok milletler tarihe karışmış olduğundan kitapların birçoğu tamamen kaybolmuş, bir kısmı da büyük değişikliklere uğrayarak ilahi vasıflarını kaybetmişlerdir. Bugün elde bulunan Tevrat, Zebur ve İncil nüshalarından hiçbiri Yüce Allah'ın Musa'ya, Davut'a ve İsa'ya indirmiş olduğu kitapların aynı değildir. Ancak Kur'an-ı Kerim asliyetini olduğu gibi korumaktadır. Bir kelimesi bile değişikliğe uğramamıştır.
Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri daha başlangıcından bizzat Hazreti Peygamber Efendimiz tarafından ezberlenmiş olduğu gibi ashabın birçokları tarafından da ezberlenmiş ve yazılmıştı. Hazreti Peygamber'in ahirete göçmesinden sonra Hazreti Ebubekir bütün ashab-ı kiramın huzurunda Kur'an'ın birer nüshasını yazdırarak onu değişiklikten korumuştu. Hazreti Osman'ın halifeliği zamanında da asıl kitaptan yeterince yazdırılarak büyük İslam merkezlerine birer nüsha gönderilmişti. Bunların her birine Mushaf-ı Şerif adı verilmiştir. Daha sonra bütün mushaflar bu asıllara göre aynen yazıla gelmiştir. Her asırda yüz binlerce Mushaf-ı Şerif yazılmıştır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyen binlerce hafız yetişmiştir. Bu özellik semavi kitaplar arasında yalnız Kur'an-ı Kerim'e nasip olmuştur. Bu da bir hikmettir. Kitaplar belli bir kavme ve belirli bir zamana ait olarak peygamberlere indirilmişlerdi. Kur'an-ı Kerim ise bütün insanlık alemine ve bütün asırlara mahsus olarak peygamberimize indirilmiştir. Onun için bu kitabın Allah tarafından korunması bir hikmet gereği olmuştur. Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti bile değişikliğe uğramayarak aslı üzere kalması öyle bir gerçektir ki bunu bir kısım müsteşrikler bile insaf göstererek doğrulamaktadır. Bunun aksini iddia edenler Müslümanlık aleyhine propaganda yapan siyasi maksatlı ve körü körüne batıla saplanmış kimselerdir. Bugün Kur'an-ı Kerim her yabancı dile tercüme edilmiş durumdadır. Bu diller arasında Türkçe, Farsça, Hintçe, Almanca, Fransızca, İngilizce, Rusça, Felemenkçe ve Çince'ye tercüme edildiği gibi Java, Bengal ve Malaya dillerinde de tercümeleri vardır. Sonuç olarak bugün Kur'an-ı Kerim'in ilahi ifadeleri bütün beşeriyetin kulaklarına çarpıp durmaktadır. İnsanlığı bir kardeşlik, bir selamet ve mutluluk üzere toplanmaya çağırmaktadır. Kur'an, bütün alemler için bir uyarıcı, bir zikirdir. Semavi kitaplara olan ihtiyaç. Varlıkları ile insanlık alemine şeref vermiş olan peygamberler, çok önemli olan elçilik ve peygamberlik görevini yerine getirebilmek için kendilerine Yüce Allah tarafından talimat verilmiş olması gerekir. İşte bu talimat peygamberlere semavi kitaplarla verilmiştir. Semavi kitaplar Yüce Allah'ın insanlar üzerinde uygulanacak birer kutsal kanunudur. Allah insanlara haklarını ve görevlerini bu kanunlar yolu ile bildirmiştir. Peygamberlerin dünyadaki hayatları geçicidir. Peygamberlerin ümmetlerine bildirdikleri ilahi hükümlerin devamı ancak bu kitaplar sayesinde mümkün olmuştur.
Eğer bu kitaplar olmasaydı insanlar yaratılışlarındaki hikmetten, üzerlerine düşen görevlerden, kavuşacakları ahiret nimetlerinden ve felaketlerinden habersiz kalırlardı. Yaşayışlarını düzene sokacak ilahi prensiplerden mahrum kalırlardı. Özellikle kutsal ayetleri okumak, onlarla ibadet etmek, onlardan öğüt almak ve onlarla gerçeği anlayıp tehlikeli görüşlerden kurtulmak şerefinden ve mutluluğundan uzak kalmış olurlardı. Kur'an'ın nasıl bir ilahi kitap olduğu. Kur'an-ı Kerim yukarıda da söylediğimiz gibi Yüce Allah'ın yeryüzüne şeref veren en kutsal kitabıdır. Bu öyle bir kitaptır ki insanlar ancak onun gösterdiği yolda yürüdükleri takdirde mutluluğa kavuşurlar ve Allah'ın rızasına ererler. İnsanlar arasında her türlü iyi duygular ilerleyip yükselmeye başlar, kardeşlik ve beraberlik meydana gelir. Kur'an-ı Kerim'in hem manası hem de lafızları Allah'tandır. Yüce Allah'ın vahyi iledir. Vahiy, Cibril-i Emin aracılığı ile peygamberimize olmuştur. Onun için Yüce Kur'an'ın manası ile amel edilir. Kur'an, Müslümanların değişmez kanunudur. Lafızları da bir ibadet olmak üzere okunur, onunla sevap kazanılır. Bu lafızlar sayesinde Kur'an'ın manası anlaşılır, ruhlara tesir eder ve onunla Allah'ın rızası kazanılır. Kur'an-ı Kerim hiçbir kitaba benzemez. Onun manasını hiç kimse değiştiremez. Lafzının yerine başka bir söz konamaz ve hiçbir tercümede Kur'an hükmünü alamaz. Kur'an-ı Kerim ebedi kalacak bir mucizedir. Bunun ebedi inceliklerine, güzel ifadesine ve taşıdığı manalara bir nihayet yoktur. Bütün insanlar ve cinler bir araya toplansa en kısa bir suresinin bile benzerini yapamazlar. Bu bakımdan da Kur'an-ı Kerim asırlardan beri bütün aleme meydan okumaktadır. Ebedi sanat ve kabiliyetlerine güvenen nice kimseler, onun kısa bir suresinin benzerini yapmaktan aciz kalmışlardır. Buna güçleri yetmediğini de kabullenmişlerdir. Bu durum da Kur'an'ın Allah'ın bir mucizesi olduğuna en sağlam ve değişmez bir delildir. Kur'an-ı Kerim'in ruhlar üzerindeki tesirine gelince buna da bir nihayet yoktur. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini güzelce anlayarak okuyan ve dinleyen temiz kalpli insan kendinden geçer. Dimağında pek çok yüksek duygular uyanır ve ruhu maneviyat alemine yükselir. O manevi duygunun tesirinden de gözlerinden yaş dökülmeye başlar. Bir bahar mevsiminde yağan yağmurların ve parlayan güneş ışınlarının kurumuş olan bitkileri canlandırması gibi, Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri de anlayışlı kalpler üzerinde çok daha büyük tesirler yapar. Gönüllere yeni bir hayat ve ferahlık verir. Böylece insanı hem dünyasından hem ahiretinden haberdar eder, sonsuz bir varlığa ve mutluluğa kavuşturur. Biz Kur'an'dan müminlere şifa ve rahmet indiriyoruz.
Kur'an-ı Kerim'in taşıdığı gerçekler. Kur'an'ın insanlara bildirdiği emirler ve yasaklar, açıkladığı hikmet ve gerçekler pek çoktur. Bunlar temel olarak inançlara, ibadetlere, muamelata, ahlaka, Allah'ın yüce kudretini gösteren üstün sanat eserlerine, ibret alınacak olaylara ve diğer şeylere aittir. Bunları şu şekilde özetleyebiliriz. 1. Kur'an-ı Kerim insanlara yüce Allah'ın varlığını, birliğini, büyüklüğünü, hikmetlerini ve kutsiyetini bildirir. Öyle ki felsefi görüşlere sahip olanların parlak sözleri onun yanında pek sönük kalır. 2. Kur'an-ı Kerim insanları ilim ve irfana, ibretle bakıp düşünmeye çağırır. Gaflet içinde yaşamaktan insanları engeller. İnsanlara Yüce Allah'ın hikmet ve kudretini gösteren büyük eserlerine bakmalarını öğütler. 3. Kur'an-ı Kerim önceki devirlerde insanlara gönderilmiş olan peygamberlerin bir kısmı ile ilgili bilgi verir. Yüksek görevlerini nasıl başardıklarını ve bu görevler uğrunda ne kadar zorluklara katlandıklarını bildirir. Bütün insanların son peygambere uymalarını emreder. 4. Kur'an-ı Kerim geçmiş ümmetlere ait ders alınacak en büyük ibret sahnelerini ve tarihi olayları bildirir. İnsanları bunlardan ibret almaya çağırır. Peygamberlere karşı çıkıp isyan eden günahkar kavimlerin çok korkunç akıbetlerini haber verir. 5. Kur'an-ı Kerim insanlara daima uyanık bir ruha sahip olmalarını ve haktan gafil bulunmamalarını emreder. Nefislerin arzularına uyarak din ve faziletten yoksun kalmamalarını öğütler. Dünyanın maddi yarar ve zevklerine dalıp da manevi hazlardan ve ahiret nimetlerinden mahrum kalmanın büyük bir felaket olacağını bildirir. 6. Kur'an-ı Kerim Müslümanlara dinlerine sımsıkı sarılmalarını ve daima hakkı savunmalarını öğütler. Düşmanlarına karşı da daima kuvvetli bulunmalarını, her türlü koruma vasıtalarını hazırlama için çalışmalarını hatırlatır. Gerektiği zaman savaş meydanlarına atılmalarını, din ve namuslarını, yurtlarını, maddi ve manevi varlıklarını hem canları hem de malları ile korumalarını emreder. 7. Kur'an-ı Kerim, medeni ve sosyal hayatın bir düzen ve huzur içinde yürümesi için gereken esasları ve kuralları bildirir. İnsanların bir takım hak ve görevleri korumalarını ve gözetmelerini ister. 8. Kur'an-ı Kerim hem şahıslara hem de cemiyetlere selamet içinde kalmaları için adaleti, doğruluğu, alçak gönüllü olmayı, sevgiyi, merhameti, iyilik etmeyi, bağışlamayı, edep gözetmeyi, eşitliği ve bu gibi yüksek huyları tavsiye eder. İnsanların zulümden, hainlik etmekten, büyüklenmekten, cimrilikten, intikam duygularından, katı yürekli olmaktan, çirkin söz ve işlerden, zararlı olan içki ve yiyeceklerden alıkor.
Yapılması, yenip içilmesi helal veya haram olan şeyleri bildirir. 9. Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah'ın bu alem için koymuş olduğu tabi kanunları hiç kimsenin değiştiremeyeceğini anlatır. Herkesin bu kanunlara göre davranışlarını ayarlamaları gerektiğine işaret eder. İnsanlara çalışmalarının meyvesinden başka bir şey elde edemeyeceklerini hatırlatır. İnsanları çalışıp çabalamaya teşvik eder. 10. Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah'ın yapınız, yapmayınız diye emirlerini ve yasaklarını benimseyip gereğince hareket eden müminler için verilecek dünya ve ahiret nimetlerini ve elde edecekleri başarıları müjdeler. İman etmeyenlere de hazırlanmış bulunan kötü akıbetleri, cehennemin azap şekillerini hatırlatır. Kur'an-ı Kerim bütün bu açıklamaları ile insanları yaratılışlarındaki yüksek gayeden haberdar ederek ona iletmek ister. Sonuç: Kur'an'ın ifadesi bir mucizedir. Bu gibi daha nice hikmet ve gerçekleri içinde toplamıştır. İnsanlık alemi ne kadar yükselirse yükselsin, hiçbir zaman Kur'an'ın yüksek talimatı dışında kalamaz. Kur'an'ın talimatına aykırı davranışlar ise aslında yükselme değil, bir alçalmadır.